Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. İlk maçımıza hazine avıyla başlayacağız. Günlük ödülümü tabii almadım. Ve hemen başlayalım. Şunu da şuraya alayım.
Evet.
Hazır vermedim. Bir dakika, ben karakter değiştireyim.
Kanka.
Alo? Alo. Galiba ses gitmiyor. Hemen başlayalım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar, bir aksaklık oldu.
Birader.
Arkadaşlar hemen maçımıza başladım. Biraz duraksama oldu pardon ve başladık. altıda altı baş... Oh. Oh. <laughs> Ağlıyorum maçımızda ya.
Ses gelmiyor.
Hızlıca ilk maçımıza başladık. Ben şey aldım. Arkadaşım.
Siktim abi.
Acaba arkada ne diyor?
Ya ananı yapma ya.
Acaba arkada ne diyor?
Benim sesim hiçbir zaman gelmiyor.
Ha şey diyor.
O sesim bok gibi.
Öleceğim. Ölmedim, öldürdüm.
Çevrim dışı ya.
Çevirin.
Adamda rikoşet var, gördünüz mü?
Evet arkadaşlar.
İlk en iyisi.
Uy.
Klasmanlar bilir. Lan ne oluyor ya?
Sesi geliyor, farkında değil.
Ha, hazine o.
<laughs>
Aa, ananı, ananı.
Evet şöyle. Aldık. Şöyle şunu şeye de atalım arkadaşlar.
Nasıl o? Ah, oha, oha, oha.
Alacağız alacağız. Hadi bakalım. Aldık. Aldık.
Eksiğimi yediriyor.
Onu alırsınız. Olmadı. Alamadı. Şöyle. Hiper şarj. Ah basmadım basmadım. Neyse ki hiper şarja basmadım.
Aga gitme sakın.
Neyse ki hiper şarja basmadım. Basıyorum, bastım. Kaçtı.
Bu hızlı.
Şöyle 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 şöyle. Da, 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 da. Aldık. Biz bu maçı aldık.
Zaferi iki hazine kaldı. Hemen, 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 hemen.
Alamazsak göh derim yani. Bugünkü video kısa sürebilir.
Hemen amına koyayım.
Ondan dolayı hiç kızmayın. Ben donabilirim. Ölmeyeceğim için hiç sıkıntı olmaz diyecektim, öldüm de.
Hadi amına koyayım.
Aldık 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 aldık. Yes, bitti. Kazandık arkadaşlar ilk maçımızı. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz kısa oldu. Ve ben çünkü size nasıl desem böyle zorundaydı. Ender şeyle maçımızı bit o videomuzu bitirelim. Hoşçakalın ve bay bay. Bugünkü video kısa oldu. Çünkü akşam çekiyorum. Özür dilerim. Hoşçakalın ve bay bay.